Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapılışı inanılmaz kolay, çok bereketli bir tepsi yemeği olan keskin tava yapacağız. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimiz için bolca domates kullanacağız. Tepsimizin alt tabanını kaplayacak kadar 5 adet köy biberi, 3 adet kapya biber, 2 baş sarımsak, 16 adet kuzu pirzola, yaklaşık 1,5 kilo kadar. Şimdi sebzelerimizi doğrama işlemine geçelim. Sebzelerimizin tamamını doğradık. Şimdi sırasıyla fırın tepsimize diziyoruz. Şimdi sebzelerimizin üzerine biraz tuz ve pul biber ekliyoruz. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve 2 çay kaşığı kadar da pul biber ekliyoruz. Şimdi etlerimizi sebzelerimizin üzerine diziyoruz.
Şimdi etimizin üzerine de biraz tuz ekliyoruz. Etlerimizin üzerine şöyle ince doğranmış kuyruk yağı ekliyoruz. Ardından yemeğimize biraz da tereyağı ekliyoruz. Şimdi tepsimizin üzerine ıslattığımız yağlı kağıdımızı seriyoruz. Yemeğimizi bu şekilde önceden ısıtılmış 220 derecelik fırınımızda pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimizi fırında üzeri kapalı olarak tam 1,5 saat pişirdik. Şimdi üzerindeki yağlı kağıdı kaldırıyoruz. Şimdi yemeğimizi tekrar fırına veriyoruz. Bu sefer yemeğimizin üzeri güzel bir şekilde kızarıncaya kadar yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz fırından çıktı. Üzeri açık olarak da yemeğimizi tam 20 dakika pişirdik. Keskin tavamız servise hazır. Tam kıvamında efsane bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.